Norm Haber ekranlarına hoş geldiniz. Gündem turu başladı. Ben Furkan Kahraman. Geçtiğimiz hafta olduğu gibi bu haftada köşe yazarlarımız Nail Özer ve Yasemin Özdemir Gürel'le birlikteyiz. Bursa e, kongre mevsimine girdi. C H P ile başlayan ilçe kongreleri bu hafta sonu ve önümüzdeki hafta M H P ile devam ediyor. Artı e, bu hafta sonu için sürprizli bir ziyaret var. İYİ Parti lideri Meral Akşener pazar günü Bursa'ya gelecek. İl başkanlığında bir basın açıklaması yapması bekleniyor. Bütün bu e, konuları, kongrelerden yansıyan kulis bilgilerini, değerlendirmeleri hep birlikte konuşacağız. E, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Dediğim gibi kongreler başladı. Hatta C H P artık sona geldi. Yani ilçe kongrelerini tamamladı.
Evet, artık tamamladı. E, ile doğru gidiyoruz.
on yedisinde dana kuyruğu kopacak. Hızlıca bir değerlendirme alalım o zaman. E, yerinde takip ettiniz çünkü iki kongreyi de. Nilüfer ve Yıldırım'la alakalı ne söylemek istersiniz? Çünkü bir değişim, hani söylenen değişim gerçekleşti.
Aynen öyle. E, değişim rüzgarı, değişim e, rüzgarı gerçekten C H P'yi de, C H P'nin e, taşlarını da değiştirmeye devam ediyor. Bu e, Osman Gazi'de böyle olmuştu. E, Yıldırım'da da e, değişim e, sinyalleriyle, değişim hevesiyle yola çıkan bir ekibin e, yine e, seçildiğini söyleyebiliriz. Nilüfer'de de aynı şekilde değişim diyerek yola çıkan bir ekibin seçildiğini söylemek son derece mümkün. E, Nilüfer'de üç yıl sekiz aydır görev yapmış olan Fırat Yılmaz değişti. Başkanlığı, e, başkanlık yarışını kaybetti. Yerine Özgür Şahin geldi. Ee, Özgür Şahin'in Mustafa Bozbey tarafından desteklendiğini biliyoruz. Daha doğrusu Mustafa Bozbey bana yaptığı açıklamada şöyle demişti. Ben özel olarak delegeleri arayıp Özgür Şahin için e, oy istemiyorum. E, böyle bir şey yapabilirim aslında. C H P e, üyesiyim çünkü ben de. Ama böyle bir şey yapmayı tercih etmem. Fakat bana fikrimi soranlara e, şu anda Nilüfer'in iyi yönetilmediğini ve Nilüfer'i iyi yönetebilecek bir kişiyi seçmelerinin daha doğru olduğunu söylüyorum. Bu da benim en doğal hakkım demişti. E, ve Mustafa Bozbey'in tercih ettiği isim seçimleri kazandı. E, bu noktada e, şunu söyleyebiliriz. E, Nilüfer'de Mustafa Bozbey ile Özgür Şahin arasında bundan sonra da bir pürüz yaşanmaması durumunda son derece iyi ve e, ivmeli bir çalışma yürütüleceğini söyleyebiliriz. Çünkü örgütle adayın arasında e, iyi e, koordine olmak, iyi çalışma yürütmek, e, bir sürtüşmenin, bir tartışmanın olmaması son derece önemli biliyorsunuz ki. Daha önceki seçimlerin kaybedilmesinin önemli nedenlerinden bir tanesi buydu. Ee, Yıldırım'da e, biraz daha değişik bir e, şey var, denge var. E, Burada bunu söylemek lazım. Yıldırım'da e, Yıldırım eski ilçe başkanı Nihat Yeşiltaş'ın bıraktığı aday, yerine bıraktığı aday ya da desteklediği aday İlhami Gün e, açık ara farkla başkan seçildi. Yeni başkan koltuğuna oturdu. E, burada bir e, yani değişim e, yine herkesin dilinde olan bir değişimdi ama bu değişimden kastın ne olduğunu e, iyi tartmak, iyi ölçmek gerekiyor. Çünkü Nihat Yeşiltaş'ın bildiğim kadarıyla Kılıçdaroğlu'nun değişmesini talep eden bir bakış açısı yok.
Yok.
Onların değişimden kasıtları e, değişimi isimler üzerinden algılamak yerine değişimi daha e, parti bazlı düşünmek lazım. Parti tüzüğünün, parti yönetiminin, parti bakış açısının, e, örgütlenme çabasının değiştirilmesinin daha önemli olduğunu söylüyorlar. Bunun altını kalın kalemlerle çiziyorlar. E, ve e, il kongresiyle ilgili ilk mesajlarda e, Yıldırım İlçe Kongresi'nde geldi. Yıldırım İlçe Kongresi'nde biz bir kere e, eski ilçe başkanı Nihat Yeşiltaş'ın il başkanlığına adayım. Burada oluşturduğum kardeşlik bağlarını ile taşıyacağım dediğini duyduk. Bir kürsü konuşmasında aslında biliyorduk tabii ki aday olduğunu ama adaylar resmi olarak bunu lanse etmedikleri takdirde biz onları aday olarak kabul edemiyoruz. Ee, e, bir kürsü konuşmasında ilk defa bu kadar açık dile getirildi bu. Bunun hemen ardından e, şu anki il başkanı Turgut e, Özkan'ın da bir açıklaması oldu.
Ki o da doğal aday yani şu anda il başkanı olduğu için.
E, şu anda il başkanıyım dedi ve ben bir il başkanı olarak madem Nihat Bey böyle bir açıklama yaptı kürsü konuşmasında, ben de bir şeyler söylemek istiyorum dedi. Ve bence Yıldırım İlçe Kongresi'nin iki önemli e, ayağı vardı. Bu ayaklardan bir tanesi Turgut Özkan'ın yaptığı konuşmaydı. E, diğer ayaksa e, listelerde e, listelerden bir tanesinde e, kadın ve gençlik kotasına uyulmamasıyla e, ilgili yaşanan sorun neticesinde e, gerginlik ve kongrenin uzaması süreci e, idi. E, Turgut Özkan'ın yaptığı açıklama çok önemli. E, bir sürü şey söylemekle birlikte Nihat Yeşiltaş'a şöyle hitap etti aslında, özet olarak şöyle diyelim. Ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi görün diye özetleyebilirim ben söylediklerini. Çünkü bir sürü madde saydı. Yazımda, köşe yazımda bu maddeleri e, birebir ses kaydını çevirerek e, ben kullanmayı tercih ettim. Çünkü en doğru öyle ifade edebilirdim diye düşünüyorum.
Mustafa Bozbey'e de bir seslenişi vardı. Ee, geçtiğimiz seçimlerde birlikte çalışamadığın için e, oy e, kaybettiğini, seçim kaybettiğini düşündüğün ekiplerle yol mu yürüyorsun diye sordu Bozbey'e. E, sonrasında bununla ilgili Bozbey'in e, bir karşı çıkışı olduğunu kendisine e, biliyorum ama tam olarak aralarında geçen konuşmanın ne olduğunu bilmiyorum doğrusunu söylemek gerekirse ama, ama önemli bir konuşmaydı. Benim açımdan, e, gazetecilik açısından en önemli kısmı galiba kongrenin buydu. E, ve il başkanlığı yarışı böylece e, Yıldırım İlçe Kongresi'nde başlamış oldu. İlk sözlerle birlikte. Çünkü Turgut Özkan'ın da e, yakın çevresinde bir tane bile oy alacağımı bilsem aday olacağım dediğini e, duyuyorum. Ne kadar doğrudur? Kendisinden işittiğim bir şey değil ama ne kadar doğrudur tartışılır. Bununla birlikte dediğim gibi bunu da duyuyorum. E, ve e, Gürhan Akdoğan e, otuz, otuz Ağustos'ta e, otuz Ağustos Zafer Bayramı öncesinde, yok tam o gün galiba değil mi?
İsmi açıklandı. Tam o gün.
otuz Ağustos Zafer Bayramı günü e, sosyal medyasından il başkanlığının aday olduğunu duyurdu. E, ve medya ziyaretlerini bugün itibariyle de gerçekleştirmeye başladı bildiğim kadarıyla. Çünkü o zaman konuşmuştuk, medyanızı ziyarete geleceğim diye söylemişti kendisi.
Bu arada geçen hafta altını çizmiştiniz. Gürhan Akdoğan'ın o yönde bir takım e, kulisler, çalışmalar yaptığına dair altını çizmiştiniz.
Evet, e,
Bunu Norm Haber izleyicileri de biliyor.
evet, evet çünkü çünkü e, çok yoğun böyle bir e, aşağıdan gelen e, Gürhan Akdoğan'ın adaylığıyla ilgili kulis bilgileri vardı. Son, e, yani hayaldi gerçek oldu gibi bir şey e, değil herhalde. Yani gerçekti gerçek oldu diyebiliriz buna.
Yani üç adaylı bir görünen şeyde üç adaylı bir kongre süreci var.
Şimdilik en azından.
Turgut Özkan'ın konuşmalarından bahsettik. Ertesi günü, yani pazartesi günü Sayın Özkan'ın sosyal medyadan yaptığı bir paylaşım var ki bence o da çok önemli.
Aa, evet doğru.
Kısaca hatırlatmak istiyorum. E, yer bildirimi yapıyor C H P Başkanlığı'nın olduğuna dair. Üstüne de şöyle bir yazı ekledi kendisi. Yeni döneme hazırlanıyoruz. Aynası iştir kişinin lafa bakılmaz. Görünür rütbeyi aklı eserinde Büyükşehir Belediyesi seçimlerini kaybettiren ekibe, adamcılığa, mezhep üzerinden yapılan siyasete karşı örgüt aklının ve vicdanının tarafındayız. El ele kol kola omuz omuza çalışıp emek ve liyakat sahibi ekibimize başaracağız şeklinde bir paylaşımı oldu kendisinin. Çeşitli spekülasyonlar ortaya çıktı. Biz dedikodudan yana değiliz.
Çıkar.
Biz e, kimi kastettiğiyle çok ilgilenmiyoruz ama e, halihazırda görevde bulunan bir il başkanının böyle bir e, paylaşım yapması da
Çıkar. İl başkanlığına, il
Açıktan bir cephe yaratması, daha resmi olarak görev.
malum.
başkanlığına yavaş yavaş hazırlanıyorum anlamına geliyor bence.
E, şeyi de ekleyelim. Dün akşam T V yüzde e, Barış Arkadaş e, bizim için malumun ilamı olan bir bilgi paylaştı. E, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu yakın bir tarihte Bursa'ya gelerek Mustafa Bozbey'i resmen Büyükşehir Belediyesi Başkan adayı olarak açıklayacağına dair Denge savaşı var. Bir denge mücadelesi var ama güçler savaşı daha doğrusu.
Aslında aslında Bozbey e, Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak açıklanmıştı ama Millet İttifakı'nın Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak açıklanmıştı.
Evet.
Ben bir süredir yazılarımda artık C H P Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak kendisinin unvanını kullanıyorum. Çünkü bir ittifak kalmadı ortada. Buna dayanarak böyle devam ediyorum. Demek ki doğru yoldaymışım. Kendimi de takdir etmiş oldum bir kere daha.
Sizin de görüşlerinizi alalım. Siz ne söylersiniz bu bütün konuştuğumuz süreç hakkında?
Ya muhtemelen e, bu şeye hemen ekleme yaparak e, devam edeyim. Muhtemelen Bursa'da İYİ Parti ile yeniden bir ittifak kurma konusunda eğer bir kararlılığı varsa C H P'nin üst yönetiminin, Kılıçdaroğlu ve çevresinin bu konu bu noktada zaten e, Bozbey'in adaylığından vazgeçmeleri mümkün değil. Çünkü bu saatten sonra bir tek Bozbey üzerinde eğer bir anlaşmaya varılırsa varılır İYİ Parti ile. Yeni bir isim üzerinde anlaşmak herhalde daha zor olacak.
Daha zor olur gibi görünüyor bana da. Evet.
Şimdi burada izin verirseniz sadece Nilüfer e, Kongresi ile ilgili şöyle bir yorum yapayım. Bizim bir hakem arkadaşımız vardı. Bizden büyüktü tabii. E, onunla bir gün sohbet ederken uzun yıllar da hakemlik yapmış, maç yönetmiş e, bir hakemdi. E, şöyle bir şey söylemişti bana. Beklenmeyeni bekleyeceksin. Şimdi Nilüfer Kongresi'nde eğer konuştuğumuz gün e, Fırat Yılmaz ve işte seçim için bir sandık dolaştırılsa, kapat, e, mühürlü bir sandık dolaştırılsa muhtemelen o gün e, Fırat Yılmaz seçimi kazanırdı. Fakat salonda tamamen bana sorarsanız iletişimle ilgili sıkıntılar ve e, Fırat Yılmaz'ın bizzat kendi yaptığı konuşma ona orada o gün seçimi kaybettirdi. Dört oydu zannediyorum değil mi? Yanlış.
Dört oy farklı.
Dört oy gibi.
Ama o konuşmanın yapılmasının önemli bir sebebi vardı. Ee, ben bunu amiyane tabirle bir operasyon çekme e, olarak nitelendirebilirim. Çünkü e, fake olduğunu e, tahmin ettikleri bir hesap üzerinden Fırat Yılmaz ve çevresinde onu destekleyen ekiple ilgili dört ya da beş tane sosyal medya paylaşımı yapılmış. Hemen ardından yirmi dakika içerisinde çok az takipçisi ve takip edileni olan bu hesabın bu paylaşımları o sosyal medyanın derin havuzunun içerisinde fark edilerek yirmi dakika gibi kısa bir süre içerisinde haberleştirilmiş bir gazete tarafından. Ee, yani bu biraz e, bir operasyon hazırlığı gibi, operasyon gibi görünüyor.
Tabii o
Ya ithamların ne kadar doğru olduğunu bilmiyoruz tabii ki.
Yargıya taşıdığına, yargıya taşıdığına dair de bir beyan oldu kendisine.
ya işte bu yüzden zaten şuuru vukuundan beter diye bir laf var.
Evet, öyle dedi.
Dolayısıyla siz çıkıp o durumu dolaylı bir şekilde o, e, ortaya koyup e, kendinizi savunmaya kalktığınızda, ya bütün salon bile duymuş olsa kendinizi savunma pozisyonuna soktuğunuz zaman duygusal karar veren delegelerin bundan etkilenmemesi mümkün değil.
Daha fazla duyurursanız. Doğru.
Dolayısıyla, dolayısıyla orada böyle bir e, iletişim kazası yaşadığını düşünüyorum ben. Onun da tabii geri planında muhtemelen e, o salon orta salonun içerisinde seçimler çünkü genellikle sandık başında kazanılır ya da sandık başında kaybedilir. yüzde ellisi öyledir seçimler için.
E, dolayısıyla beklenmeyeni beklemesi lazım kongre süreçlerinde. Önümüzdeki dönemde de şimdi il kongresini tartışmaya başlayacağız. Orada değerlendirmeler yapacağız.
Evet, evet.
Ama benim burada esas e, Cumhuriyet Halk Partisi açısından önemsediğim nokta şu. E, bir anlamda örgütlerin kendi içerisindeki enerjisini boşaltmaya yarayacak olan bu kongre süreçleri e, acaba yukarıya nasıl yansıyacak? Yani bir genel başkan, bir genel başkanın değişimi kongresi olacak mı? Büyük kongre olacak mı?
Yani şu ana kadar e, gidişe büyük kongre olacak ama yerel seçimlerden önce mi olur, sonra mı olur? Hala onunla ilgili bir evet, hala onunla ilgili bir tarih netleşmiş değil.
Tabii yani önemli olan önce olup olmayacağı zaten.
E, bir de bununla ilgili itici bir e, şey oluşturmak için, hani yerel seçimlerden önce olmasına ilişkin itici bir kuvvet oluşturmak için e, ta, benim e, görüşüme göre Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyenlerden daha fazla bir, e, ona karşı olanların seçildiği kongre süreçlerinin gerçekleşmesi lazım ki e, yerel seçimlerden önce kurultay gerçekleşsin diye bir itici kuvvet oluşsun. Gördüğüm kadarıyla şu anda böyle bir e, denge yok.
Böyle bir tablo yok ortada.
Şu an şu anda yok.
Küçük bir ekleme yapayım. Fırat Yılmaz bir saat önce sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ile yan yana olan bir pozunu paylaşarak Genel Başkanım Kılıçdaroğlu ile, yani Kemal Kılıçdaroğlu ile uyum içinde çalışacak ve C H P Bursa örgütünü kimseye angaje olmadan yönetecek il başkanının seçilmesi için bir parti üyesi olarak var gücümle çalışacağıma söz veriyorum diye bir paylaşım yapmış bir saat önce.
Bu da manidar.
Evet. Bir diğer konuya geçelim. Zaten birbiriyle ilintili olan bir e, konu.
Tabii.
Girift süreçlerde yaşıyoruz. İYİ Parti lideri Akşener'in pazar günü Bursa'ya geleceğini söylemiştik.
Evet.
Şüphesiz ki eğer bir ittifak olmayacaksa aday belirleme için de bir görüşme yapacaktır. Ki il başkanlığındaki yapacağı açıklamada büyük bir önem arz ediyor aslında.
Mutlaka.
Kritik bir açıklama da gelebilir kendisinden. Geçen cumartesi günü açıklamalardan, yani daha doğrusu bir karmaşık süreç yaşanıyor şu anda. E, Afyon Kocatepe'de bir açıklama yaptı. Bütün partiler kendi logolarıyla seçime girsin, ittifak ittifak olmasın dedi. Hemen arkasından kürsüden indikten sonra ben aslında başka bir şey söylemek istedim dedi. C H P'nin İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları için onlar artık C H P'nin başkanlarıdır, Millet İttifakı'nın isimleri değildir dendi. Sonra kendi parti sözcüsünün yaptığı açıklamayı revize etti. O öyle demek istemedi, tedbiren konuştu dedi. Tam bir karmaşa hakim aslında.
Yani Meral Akşener'in açısından şaşırtıcı değil bu.
İletişim kazası, aslında iletişim kazası dediğimiz tabire de uyan bir süreç yaşanıyor İYİ Parti'de. Bu arada sizinle başlayalım direkt. Ee, bir haftadan bu yana İYİ Parti'den ne mesajı veriliyor seçmene?
Sizce?
Şimdi e, muhtemelen e, önemli oranda ittifaksız girecek e, İYİ Parti seçimlere. Çünkü e, altın çizerek şunun vurgusunu yapmıştı Meral Akşener. Daha önceki e, ifadesine rağmen, daha önce Sayın Kılıçdaroğlu'nun artık yaptığı o e, ödünç milletvekili vererek yaptığı desteği asla unutmayacağını söylemişti. Ama aradan zaman geçince dedi ki ben o benim en büyük pişmanlığımdır dedi. Bunu şunun için söylemişti. Biz örgütsel kimliğimizi, örgütsel yapımızı bir olgunluğa kendi kendimize yaratmam, eriştirmemiz gerekiyordu. Bu erişkinliği yaşamadığımız için böyle bir yenilgi, böyle bir eksiklik yaşadık demeye getirdi. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte İYİ Parti'nin e, e, Anadolu'da, işte büyük kentlerde kurmuş olduğu teşkilatlarını partileştirebilmek, partinin kendi siyaset ve ideolojik anlayışını topluma kabul ettirebilmek için yeni ve daha yüksek performanslı bir süreç yönetmesi gerekiyor. Bu da gerçekten kendi ayakları üzerinde, kendi logosuyla, kendi parti adıyla bir e, mücadeleyi gerektiriyor. O mücadeleyi koymadan, o mücadeleyi daha kendisinden daha başat güçler üzerinden, ki mesela bugün Kılıçdaroğlu yaptığı bir açıklamada Cumhuriyet Halk Partisi bütün her yerde e, etkin güçtür, motor e, bu ittifakın en güçlü isim şeyidir, e, yapısıdır, örgütüdür anlamında ifadeler kullandı. Dolayısıyla ben Meral Akşener'in yerel seçimlerde e, belirli yerler, belirli büyük yerler, belki İstanbul'da, Ankara'da, Bursa'da, e, İzmir'de belli e, şeylerle, ödünlerle bu ittifakı yapmanın kendi lehine olacağının farkında, onu kullanacaktır. Ama esasen e, esas gayreti de e, seçime tek başına girmek olacağını düşünüyorum. Bu da e, kendisi de ifade etti zaten aslında bunu bir ittifak gibi değil de belli adaylar üzerinde mutabakat gibi düşünebiliriz bunu. O yönde bir e, etkinlik olacağını tahmin ediyorum.
Ben de seçmene bırakacaklarını düşünüyorum bu aday işini. Yani pusulada seçmen bir ittifaka karar verirse güçlü kimse onu destekleyecektir diye bir düşünce içerisindeyim.
Yani bu durumda e, bir ittifak yapmayacaklar ya da bir aday üzerinde uzlaşma yapmayacaklar.
Bilmiyorum. İstanbul'da, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, yani büyük şehirlerde belki e, bu geçerli olabilir ki ben mesela ısrarla Balıkesir'de, Denizli'de, o şehirlerde İYİ Parti'nin aday çıkartacağını düşünüyorum.
Evet, kesinlikle aday çıkartacağını ve örneğin şöyle, İstanbul'da biz bu adayı çıkartmayacağız.
Mersin'de olabilir mesela.
İstanbul'da biz sizi destekleyeceğiz ama buna karşılık on iki filan ilde siz bizim adaylarımızı destekleyeceksiniz gibi bir pazarlık masaya da olacak diye düşünüyorum.
Yani tabiri caizse bir kazan kazan durumu olacaksa çok da uzak değil aslında yani.
Yani şunu, şunu söylemek lazım ki e, yaşanan e, seçim e, kaybının da yarattığı demoralize durumla birlikte e, bir de H D P'nin e, kendi adayını çıkardığını e, düşünürsek, çıkaracağını, bu konuda iddialı olduğunu düşünürsek, özellikle büyük şehirlerde, İstanbul'da özellikle Belediye başkanlığının kazanılmasında önemli bir aktör olduğunu söylemeden geçmemek lazım bir kere. E, kendi seçmenini serbest bırakarak en azından ya da el altından da olsa e, Millet İttifakı'nın adayına yönlendirerek e, seçimin kazanılması konusunda çok önemli bir aktör olduğunu söylemek lazım. E, e, kendi adaylarını çıkardıkları durumda, onların kendi adaylarını çıkardıkları durumda ve bu yaşanan e, seçim kaybetme hüznüyle birlikte e, bir kez daha bir aday üzerinde uzlaşarak seçime gitmezlerse e, o seçimi kaybetme ihtimalleri çok yüksek. Ben Meral Akşener'in e, kaybetseler de kazansalar da kaybetme ihtimaline ihtimalini göz önünde bulundurarak bunun sorumlusu olmak istemeyeceğini düşünüyorum kendi seçmenine karşı. Senin yüzünden kaybettik, e, anlaşsaydın e, kazanırdık e, algısını kendi seçmeninin, kendi partilisinin gözünde yaratmak istemeyeceğini düşünüyorum. Ama bir diğer taraftan da kendi partilisi, kendi parti teşkilatı halen şunu söylemekte. E, biz niye C H P'nin güdümü altında ilerliyoruz? Biz kendi gücümüzle ilerleyelim. Bunu da kaybetmek istemiyor. Bence açıklamalarındaki çelişkilerin en önemli nedenlerinden bir tanesi bu. Yani e, tartının iki tane kefesi var, ikisi de birbirinden ağır. <laughs> Kısaca söylemek gerekirse.
Zaten şöyle bir şey var zaten bu dönemde ittifakla isimler üstünde mutabakat çok farklı şeyler birbirinden. Zaten e, ara çözüm, zaten bir ittifak anlaşmasına girişirlerse bu ittifakın başarılı olmasına seçmeni ikna edemezler.
Ara, ara çözüm olarak onu bulmuş gibi görünüyor.
Çünkü sıcağı sıcağına bir yenilginin daha tozu dumanı ortadayken yeni bir ittifakın e, seçmen tarafından kabul edileceğini ben tahmin etmiyorum.
Ve özellikle İYİ Parti tarafından bu ittifakla ilgili çok ciddi eleştiriler de geldi.
Özellikle eleştiriler varken ve özellikle henüz daha İYİ Parti'nin kendi e, teşkilatları, kendi örgütleri e, liderlerine dönük tartışmaları sürdürürken masadan oturdum, masadan kalktım, şöyle dedim, böyle dedim gibi hikayeler dururken ama e, isimler üzerinde mutabakat zaten sistem bu mevcut sistem öyle ki e, mutabakatsız ya da ittifaksız bir başarıyı e, çok şey yapmıyor.
Çok zor.
Yani bugün e, en güçlü parti için de bu geçerli. AK Parti için de bu geçerli. AK Parti Milliyetçi Hareket Partisi olmadan böyle bir seçime girmeyi göze alamaz.
Zaten onun hali hazırda var bir ittifak.
Olanca gücüne rağmen. Hani buna en yakın parti o. O gün böyle bir res çekebilir e, ittifak ortağına. Ama geldiğimiz noktada şu doğru bir seçim olur. Geçen e, topla, geçen programda ben belirtmiştim. Yani bir ittifaka girdikleri takdirde çok kötü, daha kötü kaybederler. Çünkü seçmen buna ikna olmaz.
Şu anda politik yelpazenin bütün uçlarına dönük siyasi partilerin her birisi son derece diri bir şekilde siyaset arenasındalar. Dolayısıyla ittifakla kaçıracağınız sol, sosyal demokrat, e, muhafazakar, milliyetçi, dinci bütün e, seçmenlerin gidebileceği e, diri kanallar var. Dolayısıyla onların hepsini e, püskürtürsünüz. Ama isme bağlı bir mutabakatlarla yapılacak bir takım e, akıllı ve e, daha ileri görüşlü bir takım e, mutabakatlar daha sonuç getirici olacaktır. Meral Akşener de bence bugünlerde bunun e, yoklamasını yapıyor.
Yasemin Güler az evvel bir şey söyledi. Hani kaybedilen bir seçim var. E, bu da kaybedilirse o sorumluluğu üzerine almak istemez ya. Kılıçdaroğlu da bence aynı durumdaki.
Bence de evet, evet.
Yani Akşener'e gelen eleştiriler Kılıçdaroğlu'nun yarısı bile değil aslında yani.
O zaten o sorumluluğu aldı bir önceki seçimde, pek de hoş olmadığını gördü.
Değil tabii.
Biraz da şey var. Şimdi Nail Özer'le görüş ayrılığına düşeceğiz ama e, Meral Akşener'in yaptığı konuşmalarda bir öfke var.
Evet.
Yani bitmeyen, Mayıs ayından bu yana geçmeyen bir öfke var. Yani bunu haklının öfkesi olarak mı görmek lazım? Ya da bir şeye gücü yetmediğinde insan bir agresifleşir ve o iş uçuruma sürüklendiğinde onu da çeviremediği için daha böyle morali bozulur. Ona mı yormak lazım? Ee, konuşmalarda bir agresyon oranının yüksek olduğunu görüyoruz. Ama bence yani mevcut tabloya baktığım zaman dediğiniz gibi isimler üzerinde mutabakat olacak. Keşke daha fazla konuşmasalar birbirleri aleyhine diye de insan ister istemez içinden geçiriyor yani.
Bizim, biz, bizim hafızamız üç ay, üç ay kala susarlar diye düşünüyorum ben.
İnandırıcılığı zedeleyici bir durum. O zaman seçimi sildik.
<laughs> Yani
<laughs> Ya hatırlayacaksın e, Meral Akşener kürsüden mermi falan fırlatmıştı.
Evet.
Seçimin öncesiydi galiba değil mi?
Meclis kürsüsünden evet.
Meclis kürsüsü.
İyi Parti'nin İstanbul İl Başkanlığı'na galiba bir saldırı düzenlenmişti. Ondan sonra yapmış.
Evet, ondan sonraki şey toplantısında, grup toplantısında oldukça da sert, agresif bir toplantı, bir konuşma yapmıştı.
grup, grup toplantısında.
Bu ve buna benzer agresif konuşmaları yenilgiden önce de vardı. Yani Millet İttifakı ile girdikleri seçimin sonuçlarından önce de bu tarzı, bu üslubu kullanıyordu. Hala kullanmaya devam ediyor. Bu da aslına bakarsan iletişim açısından yorumladığım zaman lider kimliği, lider ben her şeye hakimim ve, ve ben bu konulardaki e, tavrımla kararlılığımı ortaya koyuyorum. İçselliğiyle bir yüksek ses ortaya koyuyor. Ama o yüksek sesin e, öyle anlaşılıyor ki çok hedefine vardığı söylenemez. Çünkü kendi içinde tutarlılık e, taşımayan e, şeyler, süreçler sesiniz ne kadar yüksek olursa olsun sonuç vermez.
Vallahi muhalif seçmen için hangisi daha iyi bilmiyorum. Yani Kılıç şeyin Sayın Akşener'in kürsüden bağırması mı?
Yoksa Sayın Kılıçdaroğlu'nun sakinliğiyle insanı delirtmesi mi?
<laughs>
İşin içinden çıkmıyor. Tam bir paradoks yani.
Evet, evet doğru.
O, o biraz kırk katırla kırk satır gibi.
Ama en azından
Ortaya bulsalar olacak.
İşte orta
Kılıçdaroğlu on üç seçimde bunun <laughs> bir amacına ulaşmadığını ortaya koydu yani.
Kılıçdaroğlu sakinliğiyle yıldırıyor sanki insanları böyle yani. Bir e, huzura doğru programı gibi böyle bir sakin ses yükseltmeden, bağırmadan siniyorsun yani karşısında herhalde. Öyle bir durumu var kendisinin.
O huzura doğru program çok huzur vaat etmiyor ama olmuyor yani. Çok huzurlu bir örgüt yok şu anda mesela C H P'nin içinde.
E, fokur fokur kaynıyor.
Asla huzurlu bir örgüt yok. Yok olmayacak da bir süre.
En azından bir on yedi on altı gün daha Bursa için bunu söyleyebiliriz.
Tabii.
Ondan sonra da e, başka bir aşamaya geçiyoruz.
Sonrasında da il, il delegelerinin e, ve e, genel e, kurultay delegelerinin neler yapacağına ilişkin konuşmalar sonrasında da devam edecek. E, bu defa genel başkan olarak kim kimi destekleyecek, kimler aday çıkacak, ne olacak bunu konuşacağız.
Tabii ilçe belediye başkanları konuşulacak. Of, uzun bir süreç.
Uzun siyaset, uzun soluklu bir yoldur.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Programı kapatmadan şunu söyleyelim. Pazartesi günü bir aksilik olmazsa Yasemin Güler'in Ortak Akıl programında konuğu İYİ Parti Bursa Milletvekili Selçuk Türkoğlu olacak. Duyurusunu zaten bilahare gerçekleştireceğiz. Biz Norm'da Gündem turunu bu hafta da burada bitirdik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.